Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesi Kapıçam Tabiat Parkı'nda düzenlenen şenliğe çok sayıda vatandaş katıldı. İmece usulüyle düzenlenen etkinlikte erkeklerin yoğurduğu hamurları kadınlar bazlama yaparak pişirdi. on yedi yıldır düzenlenen bazlama şenliğinde hazırlanan yaklaşık beş yüz bazlama katılımcılara ikram edildi. Yörük Halil Gebelek şunları söyledi.
Bu etkinlik e, on yedincisini yaptığımız Yörükler arasında bazlama şölenimiz. Vatandaşlarımız gelir hafta sonu, eş, dost gelirler burada. Her şey gördüğünüz gibi sebil, yani herkes imece usulü, isteyen katkıda bulunabilir. Gelirler burada eş, dost, akraba, yaşlar, gençler birbirini tanır, ziyaret eder diye on yedisini, on yedisini, yedincisini yaptığımız bazlama şöleni. Bazlama Türk'ün ve Yörüklerin bir geleneği.